Oyun kırıp boynu.
Hocam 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 muzu
Hayır. Hayır.
aldım ki onu görüntü. Yayın kesitinden ez- ekran görüntüsü alıp seni.
<laughs> Yayacağım.
<laughs>
Anne. Geliyor. Şunu al. Yayın şey yap. Kendi kendine mesaj at kafaya. İlk başta güzel.
Hocam bak bana abone de değilsin.
Modum asa. Modumsa. <laughs> Yönetici modum. O şeyi de banlayabiliyor muyum ben? Neydi kızın adı? İrem değil mi? Bir şey. Ha.
Nerede?
Aha.
Ha, buranın üstünde.
Herkes banlayacağım şimdi. <laughs> Gel herkes. Ha.
Bu ne lan?
Çikolata, canka.
Hmm, çikolata vere vere.
Kor Kore'ye dönüş. <laughs> Ne oluyor? Ne oluyor ya?
<laughs>
Herkes biliyorsun ama yan yana kişiye koyacağız zaten. Senin yazdığın.
Ne hocam? Hadi gönlüm.
Manyak.
<laughs>
Küfür etmek istemiyorum. Hı.
Şu durumda yapacağımız tek şey ne biliyor musun?
Hı.
Muz yalamak.
Yalamak. Senin ayrı fantezi kanka.
Sen saat kaça kadar müstakilsin? La Feyzo'yu da getirecektim de çocuğu uyandırmadım ya.
Hı. on ikiye kadar müstakil.
Ney?
on ikiye kadar.
Gece.
Hı. Ama namaz, dışarıda, dışarıda olursa mecbur namaz gideceğim, bekleyeceğim benim yani.
Abi
Akşam namazı, yatsıyı.
bu keşfet atar mı?
Atmaz. Ya kimse yazmıyor bak. Üç kişi var, iki kişi var. Yazmıyor.
İkisinden biri benim ki.
Hı. Evet. Biri. Öyle seninki. <laughs> Bir, üç, altı mı? Altı oldu. Altı seninki belki. Yüzü mü izliyorsun öyle? Ağzını şapırdatma, bir koyacağım şimdi. <laughs> Düzgün yap.
Hocam.
Ha.
Bir çikolatayı bir muz yiyor.
Konuş artık.
Çikolatayı bir muz yiyor. Ne konuşuyor bu?
<laughs>
Tövbe estağfurullah. Aha Bircan. Ya Elcan'mış. Bizim Bircan ne oldu?
Hocam bu koltuk çekiliyor mu lan?
Çabuk onu da ben de biraz yaklaşayım. Bizim Bircan ne oldu? Tamam yeter yeter.
Hı.
Bizim Bircan ne oldu? Hocam. He? Yaşıyor bizim Bircan.
Hı hı.
Erol'muş oğlum Erol. Erol ne yaptın lan?
Hocam bu sözü hatırladınız mı?
Evet. Ne oldu? Erol.
Soluk burun çektin yine.
Erol ne diyorsun? Oo abi. Oo. Tamam merhaba kardeşim. Spam atma vallahi şu an tek tek tuşumla banlarım seni. <laughs> Orada da banlarım.
Telefon içer lan.
Banlarım her türlü. Ee, sadece bundan mı yazıyoruz oğlum?
Oğlum şuraya ayak koyacak yer yok mu la, ben bunu alırım.
Erol sen ne diyorsun? <laughs> Kelim oğlum ne? Aha. <laughs> Kelim o.
<laughs>
Kel değilim aslında hastalık var da. Şurası. Ee, baktın. Ne oldu? Hastalık kanka. Saç kıran var ya. O kim lan? Rusya'dan. Aleykümselam mümin kardeşim. <laughs> Aynen ondan kanka. Saçlar çocuk, çocukluğumdan beri var. Zaten şey kısa moda sevdim. Kısa moda kesiyorum. Hastalık olduğu zaman direkt kesiyorum. İlaç falan kullandım bir ara. İnternetten baktım. Ne? Zeytinyağı, sarımsak, birkaç bir şey. Onları sür dedi. İyi gelir dedi. Onlar bir ilaç verdi. Doktor ilaç kullanıyordu. B on iki eksik ya. O ilaç yazılacak ama. Ne? Sus da muzunu ye. <laughs>
Hocanın sigarayı haram deyip gözümün önünde yakması ne diyor hocam?
Haram değil oğlum. Alkol, alkol haram.
Hı. Ne yapıyor hocam?
Hiçbir şey.
Vücudunu zehirliyor.
Ciğerleri zehirliyor sadece.
İnsan vücuduna zarar veren her şey haram değil mi?
Yasak sadece, haram değil.
Yasak mı?
He.
Ama alkol de yasak.
Din, dinde yasak. Alkol de yasak.
Hı. Haram değil.
Haram değil. Haram. Alkol haram oğlum.
Bu da haram o zaman.
Değil.
Haram.
Haram olsa satmazlar oğlum. Satıyorlar ama. Lan bir de şuna bak Allah aşkına.
Alkol de haram.
Sigara öldürür yazıyor bir yerde. Nerede yazıyordu? O zaman niye satıyor?
Alkol uçurur diye yazmıyor ama.
Sürüyor işte. <laughs> Sen uçurmuş muyduk?
Hocam şunlara güzel bir söz verir misin bak. Bak geri düştü.
Bak işte. <laughs> yirmi sekiz on oldu bir anda. O gün aşağı kaydırıyorum böyle. Bak yine bakayım teyze çıkacak. Bak şimdi. <laughs> Gireyim bakayım teyze çıkacak. Net diyorum sana bak. İyi izle şimdi.
Bakayım hocam. Niye kimse yazmıyor lan?
Evet. Bak şimdi. Aha bir şey çıktı. Benim oğlum. <laughs> Aynı teyze.
Bilmiyorlar değil mi?
Aşağı kaydırınca aynı teyze çıkıyor. <laughs> Bıyıklı teyze. <laughs> Ne kaydır? Hoca çıktı. YouTuber'mış. Oyunlar oyunlar.
Abla Sinem diye.
Ha, yabancı sandım. Zaten klasik. Bak Roblox. Kapatmış yayını. Bu da hoca.
Xeyr, nəylə hesablamalıyam?
Hocam yabancı mı lan?
A H-dan.
Hmm.
Yox, S bərabərdir A H-dan.
Türk galiba.
Hmm.
Çünki tərəfə hündürlük verirsə nə etməliyəm?
Türk ya Gürcistan.
Tərəfi hündürlüyə.
Ya da Azerbaycan. Aha getir izlerim hocam. <laughs> Ben kanala abone ol.
<laughs>
Serbest dövüş ha bu. Her şey serbest ama. Ama oyun da gerçeğinde serbest yaşıyor.
Oyun lan.
Bunu sen gerçekten bir sana yaptığını düşünsene. Vur vur vur. Vur. Gerçek vurmuyor da. Gerçekte vuramıyor böyle. İşte onaylanmış. Ha, şu an düştü. Küt. Parçalı oğlum. Kanıya bak.
bin iki yüz tane siz bunun neyini izliyor?
İşte oğlum oyun. Yani sen oyun yayını yapıyorsan biz mal gibi. Ne yazan var ne yazan var. Burada herkes selam veriyor, bir şey yazıyor. İzliyorlar millet, anladın mı? Bir şey yazmasa bile izliyor adam. on iki bin abonesi var bak. Görüyor musun yukarıda? Ya ben abone olayım. Abone olmuşum. Abone, aboneden çıkayım bak şimdi. on iki bin yüz on dört olacak bakayım. Şuraya bak. Düşecek mi? Düşmedi. Şuraya düşecek. Düşmedi. Neyse abone kanalı iyi. Hatta kanalın şeyine gireyim. İstatistiklerini. Beğen bana. Kanalı göster. Kaç abonesi var? on iki bin, on iki bin beş yüz.
Aleykümselam Yusuf'un yanı.
Short var. Short var. Bunu sadece şey, yayın yapıyor.
Dur. Bu adamı ben takip ederim. Videosu güzel olmuş aslında video olarak. Hepsi elli dakika.
Hep karılarla fight atıyor.
Yok abi. Ne bileyim kara olduğunu ya. Evet karıymış. Hayır hep aynı karı bak. Bakayım. Hep aynı karı.
Hep de tutuyor ha.
Hmm. Kaç izleniyor?
Şunu izlesene.
Bak bir buçuk K, sekiz K. Şu an kaç kişi? bin sekiz yüz kişi izliyor.
Aa, kadın
Kadın.
içinden geçiyor.
Kadın. <laughs> Böyle yapmış.
Görüldü.
Ne diye?
Görüldü, aç şunu.
Kim? Hangisine?
Abi görmüyor mu yazıları?
Selam yazmış. Ee. Aleykümselam kanka.
İyi.
Ora neresi? Benim evim. <laughs> Aa, bana bak.
Aşağıdaki yorumları nasıl görmüyorsun ya?
He, görüldü.
<laughs>
Görüldü. <laughs> Görüldü. Tavan izlet kanka. Şuraya iki dakika. <laughs>
Ben bir tane yollayayım size. Kasayı kaça sattınız?
kırk ikiye gitti. Her şey içinde. O da borca gitti zaten abi borcuna. altmış lira borcu vardı, altmış bin. Gerisini ödedi, bitti. Bu kanka bizim yayıncı kasasıydı. Yayın yapıyordu ya diyor, hatırlıyor musun?
Yayıncılıktan para geliyor muydu?
Yani abone olan olsa kaç dolardı? Şey, on dolar mı on beş dolar mı öyle bir şey. iki yüz, iki yüz lira üç yüz lira bir şey para geliyordu yani şeylerden. Abonelerden. Abone olan olursa.
Ya diğer hani kimseye mod yapmaz.
Oğlum sen kimsin lan? Ben bu <laughs> mod için para verdim. Köpek. Ne ne ne? Ne alaka?
Ayranın her yerinde yarını.
<laughs> Özlem selam verin. Sana ne ver selam. Aleykümselam.
Modluk için yayınıma geliyorsanız hiç gelmeyin, daha iyi amına koyayım ya.
Yani. Kanka burada bir kalıcı mod var, o da benim.
Vallahi bak.
Haberiniz olsun.
Abi beni izleyeceksiniz gelin ya. Vallahi.
Eğlencesine geliyorsanız, sohbet etmek için geliyorsanız gelin kardeşim. Buranın mod yayını değil. Mod verme şeyi yayını değil anasını satayım.
Kendisi vermiş gibi hiç.
Kendi sigaram zaten. <laughs> Ne dedi? Ben kör müyüm lan harbiden, bir dakika. Lan bugün, o gün asker şubesi gibi gö gö göz, göz testine sağlam çıktım ama.
Hocam bir de diğer kanaldan yayın... La diğer kanal sana vereyim, gel yayıncılığa başla.
Açarım namazını. Abi Kur'an Kur'an okurum, Kur'an yayını yaparım, anladın mı? Yok kötü bir şey değil. Vermiyor ki oğlum. Vereceğim vereceğim diyor. Vermiyor.
Bir dur bakak lan. Bir de diğer kanal deneyik.
Kapatma dur.
Dur zaten beş izleniyor.